Herkese merhabalar. Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle elektrik elektronik teknolojisi alanı dokuzuncu sınıf öğrencilerinin temel elektrik elektronik atölyesinde gördüğü konulardan birisi olan direnç bağlantı çeşitleri konusunu işleyeceğiz. Daha önceki videolarımızda dirençlerle alakalı direnç çeşitleri, direnç birimi olan ohm'un katları ve bunların birbirine dönüşümü, direnç renk kodları gibi konuları işlemiştik. Şimdi sırada dirençlerin bağlantı çeşitleri var. Sırayı bozmadan, vakit kaybetmeden dirençlerimizin bağlantı çeşitlerini tek tek görelim. Direnç bağlantıları dediğimizde aklımıza üç tane bağlantı gelecek. Bunlardan bir tanesi seri bağlantı, diğeri paralel bağlantı, diğeri ise karışık bağlantıdır. Seri bağlantıya geldiğimizde birden fazla direncin arka arkaya, ard arda, yani çıkış girişe, çıkış girişe şeklinde bağlanması seri bağlantıdır. Ben üç tane direnci görselde seri bağladım. üçten fazla da bağlayabilirim. En az iki tane olacak. Yani birden fazla direncin arka arkaya bağlandığı şekildir seri bağlantı. Görseldeki bağlantıda birinci noktama A noktası ve çıkış noktama da B noktası dersem A ile B arasında kalan alan, buraya bir direnç bağlarım ve buna R A B derim. Eşlenik dirençtir. A, B noktaları arasında kalan direnç değeridir. R bir, R iki, R üç yerine tek bir direnç bağlıyorum ve buna R A B diyorum. İşte bu benim eşlenik direncimdir. Direnç eşleniğidir R bir, R iki, R üçün. Seri bağlantıda eşdeğer direnci bulmak için ben şu formülü kullanıyorum. Hepsini arka arkaya topluyorum. Yani R A B eşittir R bir artı R iki artı R üç artı kaç tane varsa artık nokta nokta diyoruz R N. Yani burada N'e istediğimiz sayıyı koyabiliriz. Demek istediğim şu. Eğer bir seri bağlantı varsa ben bu bağlantıyı eşdeğer direncini bulmak istiyorsam, bu bağlantının eşdeğer direncini bulmak istiyorsam kaç tane direnç varsa hepsini arka arkaya topluyorum. Eşdeğer direncim de şu şekilde meydana geliyor. A ile B arasında tek bir direnç oluyor ve ismi de R A B oluyor. Yani R bir, R iki, R üç artık yok. Onların üçünü temsil eden tek bir direnç R A B direnci oluyor. Paralel bağlantıya gelince yine birden fazla direncin giriş girişe, çıkış çıkışa bağlantısıdır. Bakın şurada R birin girişi, R ikinin girişi, R üçün girişi hepsi toplanmış ve bağlanmış giriş girişe. Çıkışları da toplanmış ve bağlanmış çıkış çıkışa. İşte bu bir paralel bağlantıdır. Bu paralel bağlantının girişine A noktası, çıkışına B noktası dersem yine A ile B arasında kalan alana ben R A B diyorum. Yani ben R bir, R iki, R üç direnci yerine tek bir direnç bağlasam bu direncin ismine R A B diyeceğim ve bu direncin değeri bu üç tane direncin eşleniği olacak. Paralel, paralel eşleniği olacak. Ve ben bu eşleniği elde etmek için şu formülü kullanacağım. Eğer direnç sayım ikiden fazlaysa bakın iki değil, ikiden fazlaysa yani en az üç ise kesirli olarak topluyorum. Yani bir bölü R A B eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç artı nokta nokta bir bölü R N diyorum. Yani seriye bakarsak hemen yan tarafa geçip normalde R bir artı R iki R üç diye giderken arka arkaya toplarken burada bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç diye gidiyorum. Aradaki fark bu. Ama benim için bir kolaylık var. Eğer paralel bağlı olan direnç sayısı iki ise, zaten en az iki oluyor ve iki ise şu şekilde bir e, eşdeğer direnç çözümü elde edebilirim. R A B eşittir R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki şeklinde ben eşdeğer direnci bulabilirim. İki tane direncim varsa. Paralel bağlantı bu şekilde. Karışık bağlantıya geldiğimizde adı üzerinde karışık. Yani benim yine birden fazla direncim var. Bunlar birbiriyle bağlanıyor ve karışık bağlanıyor. Karışık bağlantı dediğimde hem paralel hem seri var. Hem paralel hem de seri bağlantının bulunduğu bağlantıya karışık bağlantı diyoruz. Bakın görselde gördüğünüz gibi R iki ile R üç birbirine bariz bir şekilde paralel bağlanırken R bir de onların eşdeğer direnci olacak olan dirence seri bağlanacaktır. Bunu bulurken önce yine A ve B noktalarımız vardır. A ve B noktaları arasında kalan alana biz R A B diyoruz. Yani bu R bir, R iki, R üç karışık bağlanan üç direnci eşdeğerine R A B diyeceğiz ve değer olarak da bunları eşleyecek R A B. Biz önce paralel kolu hesaplarız bu tarz devrelerde. R iki ile R üçü hesapladık. Aynı paralel bağlantıda anlattığım şekilde hesapladım. Buradan bir değer elde ettim. Buna bir isim vereceğim. Örnek veriyorum R X. R bir artı R X diyerek de ortaya çıkan seri kolu bağlayacağım. Paralel kolu nasıl hesaplıyorum üstteki devrede? bir bölü R X eşittir bir bölü R iki artı bir bölü R üç. Buradan sonucu elde ettim. R X artık benim R iki ile R üç yerine kullandığım eşdeğer direnç. Yani ortaya şu şekilde bir devre çıkacak. Üstteki devre şu hale gelecek yani. A noktası sabit, R bir sabit. R iki ile R üç yerine artık R X direncini bağladım. Onların eşleniğini ve B noktası sabit. Artık gördüğünüz gibi aynı birinci seri bağlantıda gördüğümüz bağlantının aynısı, arka arkaya bağlanmış iki tane direnç. R bir artı R X'te seri kol diyoruz ve daha sonra oluşacak olan seri kolu toplayarak da eşdeğer direnci elde ediyoruz. Yani R A B eşittir R bir artı R X formülüyle eşdeğer direnci bulduk. Şimdi bunlarla ilgili sayısal örnekler çözelim ve kafamıza daha iyi oturmasını sağlayalım. Seri bağlantı ile ilgili ilk örneğimiz.
Bakın üç tane direnç var. Aynı size daha önce gösterdiğim gibi. A ve B noktaları arasında kalan üç tane direncim var. R bir, R iki, R üç bunların ismi ve R A B'yi soruyor bize. Hemen değerlerini görelim. R bire on ohm demişiz. R ikiye yirmi ohm, R üçe otuz ohm diyorsak R A B nedir? Nasıl bulunuyordu seri bağlantı? Nasıl formülize ediyorduk? R A B eşittir R bir artı R iki artı R üç. Yani hepsini topluyoruz. Şimdi toplayalım. R A B eşittir on artı yirmi artı otuzdan R A B eşittir altmış ohm diyoruz. İşte bu kadar basit çözümü. İki satırda on puan alıyorsunuz veya beş puan alıyorsunuz sınavınızda. Çok basittir ve yüzde yüz çıkıyor sınavlarınızda. Örnek iki diyoruz. Bakın beş tane direnç yine seri bağlanmış. Görüntü böyle paralel gibi duruyor ama aslına baktığınızda A noktasından B noktasına gelene kadar elimizi hiç kaldırmadan bütün dirençlerin üzerinden geçebiliyorsak bu bir seri bağlantıdır ve dediğim gibi de oluyor. R bir, R üç, R dört, R iki ve R beş şeklinde bir bağlantı. Karışık bağlayarak da kafa karıştırmaya çalışmışlar. Ancak dediğim gibi bu bariz bir seri bağlantıdır. A ile B noktası arasında kalan eşdeğer direnç R A B'dir ve değerleri görerek, direnç değerlerini görerek sonuca ulaşalım. R bire yüz diyoruz, R ikiye iki yüz, R üçe üç yüz, R dörde dört yüz, R beşe beş yüz ohm diyoruz. Bunların ışığında R A B nedir demiş. R A B eşittir hepsinin toplamı. R bir artı R iki artı R üç artı R dört artı R beş. Bunları topladığımızda da R A B eşittir yüz artı iki yüz artı üç yüz artı dört yüz artı beş yüzden R A B eşittir bin beş yüz ohm'dur. Bunu da kilo ohm'a çevirmek istersek bin dediğimiz anda virgül koyabiliriz. Mesela bin beş yüz dediğimde bir ile beş arasında bin diyorum ve virgülü de bir ile beş arasında koyuyorum. Yani bin dediğim yer benim kilo değerim. bin beş yüz dediğimde de bir buçuk kilo oluyor. bin beş yüz ohm da bir buçuk kilo ohm'a eşit diyoruz. Bunun da sonucu bu şekilde. Hemen örnek üçe geçiyorum. Basit örnekler. Vakit kaybetmek istemiyorum. Hızlı geçmek istiyorum. Yine üç tane seri direncim var. Birinci sorunun aynısı gibi duruyor. Bakalım değerlerim nasıl? R bir on kilo ohm, R iki iki yüz ohm, R üç üç kilo ohm ise R A B nedir? Burada bir farklılık var birinci soruya göre. Birinci soruda hepsi ohm değerindeydi. İkinci soruda da hepsi ohm değerindeydi ve direkt olarak topladık. Burada kilo ohm da var, ohm da var. Birimler yanlış. Birbirinden farklı. Bunların hepsini aynı birime çevirmem lazım. Ya kilo ohmları ohm'a ya da ohm'u kilo ohm'a çevirmem lazım. Ben daha basit olan, yani binle çarpılacak olan kilo ohm'u ohm'a çevirmeyi tercih ediyorum. R bir eşittir on kilo ohm, o da eşittir on bin ohm. Kilo dediğim yere bin diyorum. Az önce söylemiştim. on kilo ohm, on bin ohm.
R iki zaten iki yüz ohm'du. Hiçbir işlem yapmıyorum. R üç eşittir üç kilo ohm. Kilo dediğim yere bin koyuyorum. üç kilo üç bin ohm. Bu şekilde hepsini ohm'a çevirdim. Artık işlemi yapabilirim. R A B eşittir R bir artı R iki artı R üç. Buradan R A B eşittir on bin artı iki yüz artı üç binden R A B eşittir on üç bin iki yüz ohm. on üç bin dediğimde üçten sonra bin diyorsam üçten sonra virgülü koyacağım. on üç nokta iki kilo ohm çıkar sonucum. Bu şekilde seri bağlantıyı toparlıyorum. Çünkü çok basittir. Arka arkaya toplayacağım. Gelelim paralel bağlantıya. iki. Paralel bağlantı. Örnek bir dediğimizde bakın karşımıza yine en başta gösterdiğim örnek gibi üç tane direncin giriş girişe çıkış çıkışa bağlandığı bir paralel bağlantı geliyor önüme. A B noktalarının arasında R A B eşdeğer direnci var. Bakalım bizim değerlerimiz nasıl? R bir yirmi ohm, R iki yirmi ohm, R üç on ohm ise R A B nedir? Burada üç tane direncim var. üç tane direnç olunca bir bölü kesirli topluyordum. Yani benim formülüm bir bölü R A B eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üçtür. Bu formülde hemen R'leri yerine yerleştirelim. bir bölü R A B zaten bir bölü R A B'dir. bir zaten birdir. R bire yirmi koyuyorum. Bakın şurada yirmi demişiz zaten. R bir yirmi. R iki yerine yirmi koyuyorum. R üç yerine on koyuyorum. bir bölü R A bir eşittir bir bölü yirmi artı bir bölü yirmi artı bir bölü on. Bunları ben nasıl toplayacağım? Paydalarını eşitleyerek. Paydalar eşit değilse hemen paydaları eşitlemem lazım. yirmi ile yirmi birbirine eşit, on farklı. O zaman onu hemen yirmiye benzetmem lazım. Ne yapacağım? yirminin altına bir koyacağım. yirminin altına bir, onun altına iki koyacağım ki iki ile çarptığımda yirmi olsun. Bunu hemen hem paydayı hem de payı çarparak değerin değişmemesini sağlıyorum. Şu şekilde olacak. bir bölü R A B eşittir. Bakın şurada bir kere yirmi yirmi, bir kere bir bir. Hiçbir şey değişmedi. bir bölü yirmiyi yazdım. Artı bir kere yirmi yirmi, bir kere bir bir. Hiçbir şey değişmedi. Yazdım. Artı iki kere on yirmi. Bakın yirmiyi yazdım. iki kere bir iki. ikiyi yazdım. Bu şekilde paydaları eşitledim ve artık hepsinin paydası yirmi. Toplamayı yapabilirim. İse bir bölü R A B eşittir dört bölü yirmi. Bakın üst tarafı topluyorum. Paydaları hiçbir şekilde değiştirmiyorum. bir artı bir artı iki dört olur. yirmilerde aynı şekilde yazılıyor. Şimdi bu şekilde istersek içler dışlar çarpımı yaparız. Uzun bir şekilde sonuca varırız. İstersek de kesirin şu özelliğinden faydalanırız. Kesirli bir sayı eşitlik varsa eşitliğin her iki tarafını da ters çevirirsek eşitlik bozulmaz. Yani bir bölü R A biri ters çevirip R A B bölü bir yaparsak eşittir dediğimizde eşitliğin diğer tarafı olan dört bölü yirmiyi de yirmi bölü dört yaparsak eşitliğin bozulmayacaktır. Yani şu şekilde R A B bölü bir eşittir yirmi bölü dört diyoruz. bir zaten artık bölmede etkisiz eleman ise R A B eşittir yirmi bölü dörtten beş ohm çıkıyor sonucum. Bu şekilde basit bir sonuç elde ediyoruz. Hemen ikinci soruya geçelim.
Örnek iki dedik. Bakalım karşımıza nasıl bir şey gelecek. iki tane bu sefer. R bir var ve R iki var. R üç yok bu sefer. Aynı şekil, sadece bir tane eksik. iki tane direncim olduğunda paralel bağlantıda ne yapıyordum? Hemen R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki formülünden faydalanacağım. Değerlerimizi görelim. R bir yüz ohmmuş, R iki dört yüz ohm ise R A B nedir? Çok basit. R A B eşittir diyoruz. R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki formülü. Hemen yerine yerleştirelim. R A B zaten bilmiyoruz. R A B'yi yazdık. R bir yerine yüz diyoruz. Neden? Çünkü bizim sorumuzda R bir yüz vermiş. Çarpı R iki yerine dört yüz yazdık. Bölü R bir yerine yüz yazdık. R iki yerine dört yüz yazdık. Şimdi bunu hemen işleme dökelim. yüz çarpı dört yüz eşittir kırk bin. yüz artı dört yüz eşittir beş yüz. R A B eşittir kırk bin bölü beş yüz oldu. Buradan da kırk bini beş yüze bölersek R A B eşittir seksen ohm çıkar ve sonucumuz seksen ohm olarak bulunur. Bu daha kolay, ikili olan hemen hızlı bir şekilde yapılıyor. Üçüncü sorumuza gelelim. Örnek üç. Yine üç tane direncin paralel bağlanmış. Bunun paralel bağlantı olduğunu nasıl görüyoruz? Bakın yine giriş, giriş, giriş dersek girişler birbirine bağlanmış. Çıkışlar birbirine bağlanmış. Paralel bağlantıyı şu şekilde de elde edebiliriz. Bize bir kol verir. Bir e, yol, yol, yol ayrımı verir. Seride o yol ayrımı yoktu. Paralelde bir yol ayrımı vardır. Bu şekilde seriyle paraleli birbirinden ayırıyoruz. Bakın yol ayrımı nerede? A'dan çıktım. İkiye ayrılmış yol. Birini tercih ettim gittim. Bir kez daha ikiye ayrılmış. Yani bu şekilde yol ayrımı veriyorsa bu bir paralel devredir. Bu paralel devrede de değerlerimizi görelim. R bir sıfır virgül dokuz kilo ohm, R iki dokuz yüz ohm, R üç sıfır virgül dokuz kilo ohm ise R A B nedir? Yine kilo ohmlar ve ohmlar var. Ne yapacaktım? Daha kolay çevrilen kilo ohm'u ohm'a çevirme işlemine gidecektim. Ve hepsini ohm değerine getirdikten sonra işlemi rahatlıkla yapacaktım. R bir eşittir sıfır virgül dokuz kilo ohm, o da eşittir sıfır virgül dokuzla bini çarparsam dokuz yüz ohm eder. R iki zaten dokuz yüz ohm'du. R üç de sıfır virgül dokuz kilo ohm'dan bin ile çarptım sıfır virgül dokuzu dokuz yüz ohm elde ettim. Artık hepsi dokuz yüz ohm. üç tane direncim var. üç tane direnç birbirine paralel bağlı. üç tane direnç bağlı olduğunda birbirine paralel bir bölü iki R işte R bir, bir bölü R iki, bir bölü R üç şeklinde topluyorduk. Yani bir bölü kesirli topluyorduk. bir bölü R A B eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç diyorum formülüme. Artık burada yerine yerleştireceğim. R bir belli, R iki belli, R üç belli. bir bölü R A B eşittir bir bölü dokuz yüz artı bir bölü dokuz yüz artı bir bölü dokuz yüz. dokuz yüzler nereden geldi? Bakın R bir, R bir dokuz yüz on bulduk. R iki dokuz yüz on verilmişti zaten. R üçü de dokuz yüz on bulduk ve hepsini yazdık. Paydalar eşit. Herhangi bir eşitleme işlemi yapmama gerek yok. Direkt olarak topluyorum. Üst taraf toplanır. üç ise bir bölü R A B eşittir üç bölü payda aynen yazılır. dokuz yüz. Ne demiştim birinci soruda örnek birde?
Eşitlik varsa ve bu eşitlik kesirli sayılardan oluşuyorsa kesirleri ters çevirirsek, payla paydayı ters çevirirsek iki tarafında eşitlik bozulmaz. Yani bir bölü R A biri R A B'yi R A B bölü bir yapıp üç bölü dokuz yüzde dokuz yüz bölü üç yaparsak eşitlik bozulmaz. Buradan da R A B bölü bir R A B'ye eşittir. Bir etkisizdir. dokuz yüz bölü üçten cevabımız üç yüz ohm olarak bulunur. Bu kadar basittir paralel bağlantı. Şimdi gelin karışık bağlantıyı da çözerek konumuzu bitirelim. Karışık bağlantıya birinci örneğimiz şu şekilde verildi. üç tane direncim var ve bu dirençler R bir, arkasından yol ayrımı, iki kol, birinci kol R iki, ikinci kolum R üç ve bunlar tekrar birbirine bağlanıp B noktasına çıkıyor. A ile B arası R A B eşdeğer direncini bizden istiyor. Değerlerimizi görelim. R bir yirmi ohm, R iki otuz ohm, R üç altmış ohm ise R A B nedir? Bu sorularda önce paralel kolu çözeceğiz. Bakın yani gördüğümüz ilk şey paralel kol. Çünkü seriyle alakalı bir durumumuz yok. Seri çözeceğimiz durumlar da olabilir. Ancak şu görüntüde R iki ile R üç bariz bir paralel koldur ve bunları ilk önce tüketmemiz lazım. R iki ile R üçü gördüm. Bu paralel kolu çözmek için kullandığım formül neydi? bir bölü R X eşittir bir bölü R iki artı bir bölü R üç. Bunu kullanabilirim ya da R iki çarpı R üç bölü R iki artı R üç formülünde kullanabilirim. Aynı kapıya çıkacaktır. R X dediğim şey nedir? Burada kafa karışmasın. R X benim R iki ile R üç yerine kullanacağım eşdeğer direncin adı. Siz R dört de kullanabilirsiniz. R beş de kullanabilirsiniz. R elli de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Yani oraya bir direnç ismi vermeniz lazım. Ben R X veriyorum. bir bölü R X eşittir bir bölü R iki artı bir bölü R üç formülüyle de sonuca ulaşacağım. Ya da R X eşittir R iki çarpı R üç bölü R iki artı R üç formülüyle sonuca ulaşacağım. Bunu söylemiştim. Ben daha kolay olan R X eşittir otuz çarpı altmış bölü otuz artı altmış formülüyle, yani R iki çarpı R üç bölü R iki artı R üç formülünü kullanıyorum. R iki otuzdu, R üç altmıştı, R iki otuzdu, R üç altmıştı. Burada bakın R X eşittir otuz çarpı altmış bin sekiz yüz bölü otuz artı altmış doksan. bin sekiz yüz bölü doksan bulacağım R X'i. bin sekiz yüzü de doksana böldüğüm zaman R X eşittir yirmi ohm olarak bulundu. Yani benim R iki ile R üç yerine koyacağım R X direncinin değeri yirmi ohmmuş. Artık benim devrem şu hale geldi. A noktası A noktasında sabit. R bir R birde sabit. R iki ile R üç yerine R X koydum. B noktası sabit. R X'in direnç değeri yirmi. Burada hesaplamıştık. Burada bariz bir seri devre ortaya çıktı. Seri devreyi nasıl buluyorduk? Topluyorduk direkt olarak. Yani R A B eşittir R bir artı R X. R A B eşittir R bir yirmi idi. Devrede vermiştik. R X'te biz yirmi bulduk. R A B eşittir yirmi artı yirmiden kırk ohm olarak bulundu. Hızlı bir şekilde anlattım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Çok net, çok bariz bir şekilde gözüküyor zaten sonuç. Hemen ikinci örneğimize geçelim.
Yine karışık bir devre var. Bu karışık devrede üç değil dört direnç var. Yani şurada aslında bir önceki devreye bakarsak şuraya bir tane daha seri direnç eklenmiş. O zaman ben buradaki paralel kolu çözeceğim ama bu paralel kolu çözmeden önce R iki ile R üç birbirine seri. Önce şu içerideki seriyi halletmem lazım ki daha sonra şu paralel kola geçeyim. Direnç değerlerim R bir eşittir yüz yirmi ohm, R iki eşittir yüz ohm, R üç eşittir üç yüz ohm, R dört eşittir yüz ohm ise R A B nedir? Yani A noktası ile B noktası arasındaki eşdeğer direnç nedir diyor. Hemen seri direncimi buluyorum. R iki ile R üç seri birbirine. Bunun yerine R X koyacağım. R X eşittir R iki artı R üçten R X eşittir R iki yüz ohm'du. Soruda vermişti. R üç üç yüz ohm'du. yüz artı üç yüzden dört yüz ohm bulduk. Yani R iki ile R üç yerine bir eşdeğer direnç koyacağım. Bu eşdeğer direncin ismini ben R X olarak belirledim. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Bu R X'in direnç değeri de dört yüz ohm olarak hesaplandı. Artık devrem şu hale geldi. Bakın. A sabit. Aynı. R bir sabit. Şurada ikiye ayrılan bir kol var. Bu kolun üst tarafında R iki, R üç yerine R X buldum. R dört sabit. Bu iki kol tekrar birleşti ve B noktası sabit. Bu şekilde artık hemen bir önceki örnekte olduğu gibi bakın bir tane burada, iki tane de birbirine paralel olan direnç haline getirdim. Paralel dirençleri çözeceğim. Yani R X ile R dördü çözeceğim. Bunu nasıl çözüyordum? R Y diyorum bu sefer. X'i kullandıktan sonra arkasından Y geldiğinden dolayı ben bu ikisinin yerine kullanacağım eşdeğer direncin ismine R Y diyorum. R Y eşittir R X çarpı R dört bölü R X artı R dört formülünü kullanacağım. Bunu söylemiştim. İki direnç varsa birbirine paralel bu şekilde hesaplanabiliyor. Ya da bir bölü R Y eşittir bir bölü R X artı bir bölü R dört formülüyle de bulabiliriz. Burada R Y'yi bilmiyoruz. Eşittir R X, bakalım R X'e dört yüz bulmuştuk. Çarpı R dört yüz verilmiş yüz bölü R X dört yüz bulmuştuk. dört yüz artı R dört yüz verilmiş yüz. dört yüz ile yüzü çarptığımda kırk bin çıkacaktır. dört yüz ile yüzü topladığımda da beş yüz çıkacaktır. R Y eşittir kırk bin bölü beş yüzden R Y eşittir seksen ohm olarak bulunur. Bitti mi? Bitmedi. Sadece şuradaki paralel kolun değerini buldum ben. Şuradaki paralel kolun değerini buldum ve R Y olarak isim verdim. Artık benim devrem iki dirençten oluşan seri bir devre haline geldi. Bakın yeni devrem A sabit, R bir sabit, hiçbir işlem yapmadığım için duruyor. Buradaki paralel kolu, ikili paralel kolu tek bir dirence indirdim ve R Y ismini verdim. B sabit. Artık burada bariz bir seri kol var. Bu seri kolu da birbiriyle toplayarak eşdeğer şekline getiriyorum. R A B eşittir R bir artı R Y. R A B eşittir R birin değerini yüz yirmi vermiştik. yüz yirmi artı R Y'yi seksen bulduk. seksen eşittir iki yüz ohm olarak bulundu. Sonucum iki yüz ohm. Yani şuradaki dört dirençli eşdeğer devrenin eşdeğeri iki yüz ohm olarak bulundu. Son sorumuza geçelim. Örnek üç dedik. Bakın beş tane direncim var. Üstte iki tane birbiriyle seri olan direncim var. Ortada tek direncim var. Altta iki tane birbiriyle seri direncim var. Önce seri kolları bitirelim. Ondan sonra ortaya paralel bir kol çıkacak. Direnç değerlerim R bir yüz, R iki iki yüz, R üç üç yüz, R dört yüz elli, R beş yüz elli ohm ise R A B nedir? Yani A ile B arasındaki eşdeğer direnci soruyor. Burada R bir R iki serisini, R dört R beş serisini öncelikle çözüp tek bir direnç elde etmem lazım. R X eşittir R bir artı R iki dedik. Yani şurada R bir ile R iki yerine eşdeğer bir direnç bulacağım ve bu dirence R X ismini verdim ben. Yine söylüyorum, siz istediğiniz ismi verebilirsiniz buna. R X'e takılı kalmayın. Ben R X ismini koydum. R bir artı R iki formülüyle bulunuyor. R X eşittir R bir artı R iki demiştik. R bir yüz, R iki iki yüz ise R X de üç yüz ohm olarak bulundu. üç yüz ohm cepte. Şimdi alt tarafa geçelim. R dört ile R beşe. Buna da R Y diyelim. Onların yerine koyacağım eşdeğer dirence R Y diyelim. R Y eşittir R dört artı R beşten R Y eşittir R dört yüz elli idi. R beş yüz elli idi. İkisini topladım. Yine üç yüz ohm elde ettim. Artık benim devrem şu hale geldi bakın. A noktası sabit. üçe ayrılan paralel kolum var. Burada R bir R iki yerine R X buldum. R üç sabit. R dört R beş yerine R Y'yi buldum ve B noktası sabit. Burada bariz bir üçlü paralel devre var. Bu üçlü paralel devreyi de bir bölü kesirli olarak buluyordum. Yani bir bölü R A B eşittir bir bölü R X artı bir bölü R Y artı bir bölü R üç formülüyle bulacağım. Hemen yerine yerleştirelim. bir bölü R A B zaten bulmak istediğimiz sonuç eşittir. R X yerine burada bulduğumuz R X değeri üç yüzü koyuyorum. R Y yerine bulduğumuz R Y değeri olan üç yüz ohm'u koyuyorum. R üçü de zaten soruda vermiştik. üç yüz ohm olarak yerleştiriyorum. Paydalar eşit. Ekstra bir eşitleme işlemi yapmayacağım. Üst tarafı toplayıp paydayı aynen yazacağım. İse bir bölü R A B eşittir bir artı bir artı birden üç bölü üç yüzü de direkt olarak yazdım. üç bölü üç yüz. Burada ne yapıyordum? Ters çeviriyordum iki tarafı da eşitliği bozmamak adına. R A B bölü bir eşittir üç yüz bölü üçten R A B eşittir yüz ohm olarak bulundu. Bugün size anlatacağım konu bu kadardı. Biraz sayısal, biraz işlemsel konuydu. Hızlı bir şekilde çabucak anlatmaya çalıştım. Çünkü bence çok kolay konular, kolay hesaplar. Sınavlarınızda da çok kolay hesaplar çıkacağını düşünüyorum. Sizi zorlamayacak, virgüllerle uğraşmayacağınız, çok büyük çarpma bölme işlemleriyle uğraşmayacağınız kolay, cuk diye çıkan sonuçlarla uğraşacağınızı düşünüyorum. Ben de bu şekilde hazırladım zaten sunumu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, kanalın gelişimine katkıda bulunmayı unutmayınız. Bizleri dinlediğiniz, izlediğiniz, destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.